Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager rehber videolarımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, yönettiğimiz takımı tanıma bölümündeyiz. Şu anda hemen konuya hızlı bir giriş yapalım. Daha öncesinde oyunun mantığını ve kendimi birazcık sizlere tanıtmıştım. Şimdi ilk kariyer açtığımızı farz edelim. Ben şu an iki bin yirmi dokuz yılındayım. Ama fark etmez, iki bin yirmi dokuz yılında olup Beşiktaş'tan ayrılıp United'a ya da başka bir takıma da gitmiş olsam aynı bu göstereceğim şeyleri yapmak zorundayım eğer başarı istiyorsam. Öncelikle kulübümüzün genel kısmına geldik. Bir baktık kuruluş yılı, ezeli rakipleri, bilet fiyatları, başkanın durumu, seçim ne zaman, efsaneleri, sevilen kişileri, simge isimleri. Bir pilot kulüplerine baktık hemen. Tesislerine baktık. Ne durumdadır, iyi midir, kötü müdür? Hemen bir aklımızda fikir olsun. Geçmişine baktık, kupalarına baktık. Önemli notlar, işte oyuncular, en iyi on birler, rekorlar falan. Hani bunlar gerçekçi oynayacağımız için oyunu birazcık hani bakmamız, görmemiz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Onun dışında geldik kadroya. Hemen mevkiden sıraladık. Hızlı hızlı şöyle hemen kalecilerine bakıyoruz. Beklerine bakıyoruz hemen. Nedir ne değildir. Hani az çok takımın karakterini görelim. Ne tarz defanslar var. Teknik mi, kazma mı, hani fizik odak, fiziksel odaklı mı? Hani tabiri caizse böyle adam yiyen orta sahalar mı var? Daha teknik bir orta sahaya mı sahip? Kanatları hızlı mı? Teknik ama hızlı değil mi? Hani şöyle hafiften bir bakmak lazım. Takıma göz gezdirdik. Hemen finansal durumu görmek için atıyorum. Maaşlara geldik. Takımın yıldız oyuncusu on yedi milyon kazanıyor. beş yıldız potansiyel, bu adam hak ediyor. Bunu ellemezsiniz atıyorum. Hemen bakıyoruz kim ne kadar kazanıyor. Hak etmediğini düşündüğünüz varsa gözünüze kestirip satabiliyorsunuz. Takım dinamikleri çok önemli. Yani bu seride gerçekten takım dinamikleri kadar önemli bir şey yok diyebilirim. Taktik belki de bu seriyi yüzde otuz, yüzde kırk etkiler. Hatta yüzde kırka bile çıkmaz. Fakat şu tablo kırmızı olursa dünyanın en bug'lı, en iyi taktiğini bile kursanız takım oynamaz. Bunu bir kere kafanıza sokun arkadaşlar. Buralar yemyeşil olacak takımın oynaması için. Burası yemyeşil olsun, savunma futbolda oynatsanız sonuca varırsınız. Çünkü takımdaki arkadaşlık grubu, arkadaşlık ortamı, takımdaki nüfuzlu oyuncu dağılımı, mutluluk durumu, bakın bunlar o kadar önemli ki saha içerisinde takımı takım yapan şeylerden bir tanesi. Sahaya koyduğumuz karakteri ve futbol stilini yansıtan ana şeylerden bir tanesi. Burası kesinlikle iyi olmak zorunda. Zaten hani başarıya giden en önemli yollardan biri de takım, gerçekte de bu böyle arkadaşlık ortamı, kadro falan değil.
Hani bunları gerçekçi düşünerek oynarsak çok daha iyi bir oyuncu oluruz. Çok daha başarılı bir kariyer, başarılı bir sezon geçiririz. Analiz raporuna bakmamız şart kesinlikle. Takımın sahada nasıl bir karakter ortaya koyduğunu, nasıl bir oyun sergilediğini buradan görebiliriz. Al, sezona başladığınızda beş altı ya da dört üç hazırlık maçından sonra az çok taktiğinizle takımın ne oynadığını, ne tercih ettiğini buradan görürsünüz. Biz attığımız gollerde seksen ikisini plase atmışız. on sekizde kafa golümüz var. Orta kafa gol çok kullanmıyoruz. Hani o şekilde bir oyunumuz yok. Attığımız gollerin asistleri genelde orta yirmi üç, ara pası otuz üç. Yani orta kafa gol şeklinde değil de ortalarımız genelde yerden sert ve ayağı şeklinde olmuş. Ve ara pası taktiğimizde de koşu yoluna pasımız açık. Genelde forvetlerimiz ya da hücum oyuncularımızı araya kaçırarak gol atmayı tercih etmişiz. Bu benim takımımın oyun stili, oyun karakteri. Serbest vuruştan on iki gol atmışız. Kornerden dokuz, kısa pastan dokuz, işte yandan rakip hatasından da on bir atmışız. Bu bizim ofansif karakterimizi gösteriyor. Bu da defansif karakterimizi gösteriyor. Biz ara pastan on gol yemişiz bugüne kadar oynadığımız maçlarda. on ikide plase vuruşundan, altı tane de kafa vuruşundan gol yemişiz. Mesela burada serbest vuruştan on gol yemiş olsaydım ben birazcık bunu sorgulardım. Antrenmanlarda bunu hani defansif pozisyon alma ve defansif frikik savunması olarak arttırmak durumundaydım. Hani bu şekilde takımı tanıyıp eksiklerini ve artılarını görüp o şekilde oynamak lazım. Burada dizilişlerimizdeki veriler önemli. Kesinlikle taktik kurduğumuz zaman buraları izleyin. İzlemekten kaçınmayın. Değiştirdiğiniz taktiklerde, bugüne kadar oynadığınız bazı taktiklerde, yani maça göre değiştirirsiniz olabilir. Taktiği bir anda çok beğenmişsinizdir. İki taktikle, üç taktikle oynuyor olabilirsiniz. Deplasman, ev, kupa fark etmez. Bunlara buradan bakın. Kesinlikle verilerini takip edin. En sık kullandığınız ve en çok en az kullandığınız taktiklere şöyle bir göz atın. Buradaki veriler gerçekten çok önemli. Buradaki genel performans kısmında maç maç seçerek, bakın maça tekrardan girerek değil, analiz raporundan dizilişlere gelip ısı haritası seçerek, pas yüzdelerini, pas oranlarını görerek, kritik anlarını görerek, aynı şekilde şuradan bakarak birçok şey görebilirsiniz. Bunları ne olur üşenmeyin, analiz edin. Neden diyorum? Başarının yolu buradan geçiyor arkadaşlar. Gerçekte futbol böyle oynanmıyor. Her şeye bakıyorlar. Yani yabancı takımların hocaları, analistleri, antrenörleri bunlardan belki de çok daha uçuk detaylara bakıyorlar. Fakat biz oyunda olanlardan yola çıkıyoruz ve oyunun bize sunduğu detayların hepsine erişmek istiyoruz. Bu en önemli şeylerden biri.
Asistan raporu. Eğer iyi bir asistanınızın olduğunu düşünüyorsanız bu raporlara bir göz atın derim. Çünkü hani taktik kurarken de takımı genel olarak tanımak açısından da bunlar çok önemli şeyler. Şu şekilde takımın eksilerini, artılarını görebilirsiniz. Kadro derinliği kısmından kimin hangi mevkide oynayabildiğini, hani ilk girdiğinizi farz edin. Kimin nerede oynadığını tam olarak bilmiyorsunuz. Oyuncuyu tanımıyorsunuz. Burada otomatikman size gösterecek herkesin oynayabildiği bölgeler. Mesela Romario Baro bildiğiniz bir oyuncu, orta saha oyuncusu, defansta oynayabiliyormuş. Ben Baro'yu tanımadığım için bilmiyorum ve defansta oynadı, oynayabildiğini gördüm. Bunu rotasyon olarak, rotasyonda herhangi bir sakatlıkta ya da acil durumda aklımda tutuyorum. Aynı şekilde Fahrettin. Fahrettin diye bir on numaram var. Bu adam orta sahada da oynayabiliyormuş. Forvet'im var. Sağ kanatta oynayabiliyormuş. Hasic var sağ kanatta. Bu da aynı şekilde sol kanatta oynayabilen bir oyuncuymuş. Hani bunları aklımda tutabilmem gerekiyor. Orta saha oyuncum forvette oynayabiliyormuş. Ama sekiz bitiricilik hani. Ama oynayabiliyor. Hani bunlara da bakmak şart. İstatistikler kısmı kesinlikle çok önemli. Karışık, evet biliyorum. Fakat gerçekten başarılı olmak istiyorsanız bunlara bakın. Genel oyunda yaptığınız paslar, başarı olanları, gole sebebiyet veren hatalar burada yapılmamış ama en çok hata yapan kişiyi bulup onu kesmek bile, hani profile bakmayın, tamamen herkese eşit şekilde hani yaptığı işe göre forma şansı verirseniz zaten bir noktadan sonra kadroda çok farklı şeyler döndüğünü, takımın oyununa genel et-, bir etki yaptığını olumlu olarak fark edersiniz. Sarı kartlar, kırmızı kartlar, fauller, top kapma girişimleri. Takımınızın yaptığı faulleri maça göre, hani oynanan maçta yaptığı faulleri görebilirsiniz. Takımınız sahada agresif bir görüntü sergiliyor ya da yumuşak bir görüntü mü sergiliyor, bunları görebilirsiniz. Kalecinizin performansına bakabilirsiniz buradan aynı şekilde. Bilgiler kısmı çok önemli değil fakat hani ortalama maaş olarak ligi kıyaslayabilirsiniz, kendinizi kıyaslayabilirsiniz bunlarla. Aynı şekilde kıyas durumumuz var. Mevkiler, kaleciler, savunma, orta saha, hücum, fiziksel, zihinsel ve teknik olarak. Yani kadronuzun gücünü tüm Süper Lig ya da hangi ligde bulunuyorsanız o ligdeki genel lig takımlarıyla kıyaslayabilirsiniz. Ben şu anda iki bin yirmi dokuz yılındayım. Kadrom da çok iyi ve birçok konuda ligin pek çok takımından üstün konumdayım. Onun dışında personel ekibine kesinlikle bakın. Bazı kulüplerin gerçekten, e, gerçekte çok iyi personelleri olsa da oyuna çok iyi şekilde yansıtılmadıklarını biliyoruz. Ya da gerçekte çok iyi olmayıp oyunda çok uçuk olan personellerin olduğunu biliyoruz. Beşiktaş'ta Cengiz Sirkan ve Ozan Köprülü buna çok büyük bir örnek. Ozan Köprülü'nün ve Cengiz Sirkan'ın, Beşiktaş'la oynayan arkadaşlar bilir, E, profilleri o kadar absürt derecede iyi çıkıyor ki. Yani on dokuzlar, on sekizler, on yediler, yirmiler. Hani Ozan Köprülü'yü ben iki bin on dokuzda Atletico Madrid'e gönderdiğimi hatırlıyorum menajer olarak. Yani adamın La Liga şampiyonluğu vardı orada iki sene sonra. Yani bu derece gerçekte adını bile duymadığımız insanların oyunda böyle mu-, muntazam profillerle çıkması sizi aldatabilir. Kötü şekilde de aldatabilir. Atıyorum Hasan Şaş mükemmel bir antrenördür gerçekte ama oyunda çok kötüdür. Bunlara da kesinlikle bakın. Hani gerçeğe göre aa, Hakan, Hasan Şaş çok iyi, bu kalsın demeyin. Profillerine kesinlikle göz gezdirin. Çünkü mali durumu özellikle kısıtlı takımlarda ya da, e, antrenör izni, personel izni olarak kısıtlı olan takımlarda her bir iyi antrenörün değeri çok yüksek. Belki geniş bir takımla oynuyorsunuz. Bütün antrenörlere izin veriyor. O zaman duygusal davranabiliriz, doğru. Fakat kesinlikle mali durumu veyahut da personel izni kısıtlı takımlarda bu konuya duygusal bakmayın. Takımınızı tanımak için en iyi antrenmanları ve en iyi performans alabilmek için her konuda en az işi bilen iki antrenörünüz olsun. Yoksa mecburen bir tane olacak. Antrenör ekibinize kesinlikle duygusallığa yön vermeyin. Onun dışında kulübün mali durumuna kesinlikle bakın. Fair play, giderler, gelirler, borçları, sponsorları, bu şekilde bunlara kesinlikle göz gezdirin. Nereye geldiğinizi bilin. on dokuz yaş altı ve hangi takımda oynuyorsanız yirmi bir yaş altı olur, B takımı olur, pilot takımı olur, hepsi olur. Bunlara bakın. Ne cevherler var görün. Mesela benim Anıl diye bir oyuncum vardı. Anıl Seçme. Şöyle göstereyim size. Bu Anıl, e, Mart ayında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Mart ayında iki buçuk yıldız potansiyelle sahalara giriş yapıyor. Oyunun veri tabanına giriş yapıyor. iki buçuk yıldız potansiyel ve ben bu kariyerde hiçbir şekilde altyapıdan çıkan oyunculara karışmayacağımı, tamamen teknik ekibe bırakacağıma karar verdim, söz verdim kendime. Ve arkadaşlar bu Anıl kendisini dört yıldıza kadar geliştirdi. Potansiyeli de beş yıldız olmuştu. Fakat bu, ben bunu yedek kullanmama rağmen bu adam kendini dört yıldıza kadar geliştirdi ve kulübün en pahalı transferi oldu. doksan altı milyona Premier Lig'e gitti. Yedek olmasına rağmen ağırlıklı olarak. Şu şekilde bakın. on iki maç, dokuz maç, otuz iki maç, yirmi iki maç, on sekiz maç. Toplamda kırk maça bile çıkmamış bir sezonda. Bu bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve kulübün en pahalı oyuncusu oldu. Hani oyuncuları hemen aa bu iki buçuk yıldız, aa bu üç buçuk yıldız, bu çöp diye çöpe atmayın. Kimden ne çıkacağı hiç belli olmaz. Özellikle oyunda regen olarak yeni çıkan oyuncularda bu potansiyeller değişken oluyor. Hani bunu şu şekilde de örnek veririz. Muhammed Demirci nasıl Türkiye'nin en iyi futbolcusu olacak, Sergen geliyor, yerli Messi geliyor diye adlandırılıyordu. Şu an nerede? Ya da Muhammed Demirci'nin abartıldığı kadar Uğurcan Çakır, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir abartılıyor muydu? Hayır. Ve onların şu an geldiği durum ortada. Hani bunu bu şekilde bağlayabilirsiniz kafanızda.
Onun dışında kulübün pilot kulüplerine baktığınızda Kasımpaşa benim pilot kulübüm şu anda. Bunun da oyuncularına bakın, alt yaş gruplarına bakın. Gençler, güzel gençler çıkarabilirler. Bunları izleyin. on dokuz yaş altına altyapılarına bakın. Ee, kullandığınız, yani kulübe seçtirdiğiniz pilot kulübün ya da var olan pilot kulübün kesinlikle tesislerine bakın. Şuradan tesisler. Çok iyi altyapı tesisleri, harika antrenman tesisleri. Bu demektir ki sen bize oyuncu, oyuncu ver, biz bu oyuncuyu geliştiririz. Genç de olsa fark etmez, yirmi yani on altı on yedi yaşında olsa da fark etmez, yirmi bir yirmi iki yaşında olsa da fark etmez. Biz bunu çok iyi geliştiririz de oynatırız da demek bu. Kasımpaşa'nın ligde olması benim için avantaj. Ha, antrenman ve altyapı tesislerinin çok iyi olması artı bir avantaj. Ben buraya genç çocuk da göndersem, orta yaşlı bir çocuk da göndersem hiçbir şekilde bir düşüş olmayacak. Bu adam standart bir şekilde oynamaya devam edecek ya da kendini geliştirmeye devam edecek. Bu çok önemli. Pilot kulüplere bakarken hani gerçekten işe yarayacak olanları tutun, işe yaramayacak olanları da bence yollarınızı ayırın. Onun dışında antrenman kısmı. Antrenman kısmına ben çok hakim değilim. Hakim olabilirim fakat bunun için yeterli bir zamana sahip değilim. Antrenman çok çok uzun bir iş. Kendi yapanlar var, kesinlikle onlara saygım sonsuz. Dediğim gibi çok fazla zaman vermek isteyen bir şey. Antrenmanlarımızı da personel ekibini iyi kontrol ettikten sonra eğer iyi bir asistan menajerimiz varsa ona verelim. Ama mümkünse hani ben kendim uğraşmak istiyorum, böyle gerçekçi buluyorum, vaktim de var diyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Takımınızın sağlık merkezine bakın arkadaşlar. Şu an oyunda başladınız, yeni bir kariyere girdiniz. Sakat olan oyuncular illaki olacaktır. Sakat olmayan oyuncu sayısı genelde başlangıçta çok azdır kariyerlerde. Kimin neyden sakatlandığına, hangi bölgeden sakatlandığına, riskine, daha önceki sakatlık geçmişine bakın. Raporuna bakın. Sakatlıkla ilgili bir sıkıntısı var mı? Sakatlığa meyilli mi? Vücut zindeliği düşük mü vesaire. Bu tarz şeylere bakın. Sağlık merkezimizi kullanın. Risk değerlendirmelerini kesinlikle dikkate alın. Bunlar buraya süs olsun diye koyulan şeyler değil arkadaşlar. Koşu mesafeleri burada gördüğünüz gibi. Kondisyonları, orta yük verilmiş mesela şu şekilde. Mevcut sakatlıklara giriyoruz. Bakıyoruz, sakatlığın açıklaması yazıyor. Kim ne sakatlanmış, ne şekilde sakatlanmış, tedavi şekli, tarihi aklı, o şekilde görebiliyorsunuz. Son on iki ayda en fazla oynamayanlar, bakın bu çok önemli. Son bir yılda verdiğiniz sakatlıkların tablosu. Mesela iki bin on, iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılında iki adet sakatlık vermişim. Biri üç gün, biri iki gün. Hemen geldik. Bir önceki sezonda Dibiasi ve Rivas üç ay iki ay şeklinde sakatlanmışlar ve ağır sakatlıklar bunlar. Stres çatlağı, ayak parmağında kırık. Şimdi bunlara neden bakıyoruz arkadaşlar? Bir oyuncunun yalama olup olmadığına buradan dikkat etmemiz gerekiyor. Yani takımı, oyuncuyu bu şekilde tanımamız gerekiyor. Örnek veriyorum. Antonio Dibiasi adlı oyuncu omurgada darbe, diz kirişinde yırtık ya da sırtta stres çatla, her neyse. Bir sürü sakatlık türü var. Eğer bu adam aynı sakatlıktan iki ya da üç defa geçirmeye başlarsa bilin ki adam yalama olmaya başlıyor artık. Hani olmayacak. Hani çok kırılgan bir cama dönüşmeye başlayacak. O adamı mümkün oldukça elden çıkartmaya ve artık hani başka oyunculara bakmaya gayret edelim. Çünkü bir noktadan sonra o kadar fazla etkiliyor ki performansını. Hatta şöyle de örnek vereyim. Hasic'i ben Ümraniye'den beri oynatıyorum. Çok da muazzam oynuyor gerçekten. Harika bir profil, harika istatistikleri var. Takımın simge isimlerinden biri. Arkadaşlar Hasic'in e, mevcut sakatlıklardan önce hız ve hızlanması on yediye on altı idi. Dayanıklılığı on altı idi. Gücü de on üçtü. Hasic'in sakatlık geçmişine baktığımızda bir, iki, beş hafta, beş hafta toplamda on haftalık ağır sakatlıkları var. Bu ağır sakatlıklar ve şu ayak bileğinde dönme, şu üç sakatlık Hasic'in mevcut özelliklerini, dayanıklılığını, hız hızlanmasını ve gücünü aşırı derecede düşürdü. Tabi Hasic'in tekniğinden veya zihinselinden bir şey kaybetmedik ama düşünün, hani on dört dayanıklılıkla on altı dayanıklılık arasında veyahut da on altı on yedi hızlanmayla on beş on yedi hızlanma arasında fark var. on üç güçle on bir güç arasında ciddi farklar var. Hani hele hele daha ağır, ağır sakatlanan adamlar varsa bunları göz önüne alın. Çünkü oyuncunuz eriyor demek bu. Oyuncunuz eriyor, kurtulun bir şekilde. Ya da ona biraz daha antrenmanlarda artık toleranslı davranın, ne bileyim böyle daha ağır antrenmanlar vermeyin, ekstra vermeyin, buna yok deyin, yoğunluk seviyesini hafif yapın. Hani bu tarz şeyler sizin elinizde. Sonra oyuncum vay efendim oyuncum sakatlanıyor, oyunda çok sakatlık var demeyin. Gerçekten demeyin çünkü her şey burada, her şey şu ekranda. Yani bizim ihtiyacımız olan kontrolümüz altında olacak birçok şey var. Tabii ki kontrolümüz altında olmayan şeyler var. Sebebi, sebebi bilinmeyen sakatlık, hiç yoktan sakatlandı. E bunu hepimiz yaşıyoruz. Bu şans işi. Ama dediğim gibi kontrol edebileceğimiz o kadar fazla nokta var ki, girebileceğimiz o kadar fazla delik var ki, tek yapmamız gereken okumak, göz gezdirmek, zaman ve emek harcamak. Bu kadar. Bunun dışında bu bölümde aktaracağım bir şey yok. Üçüncü bölümde tekrardan görüşmek üzere. Umarım dediklerimi yaparsınız. Gerçekten oyun böyle çok daha zevkli. Hani dolu dolu oynamanın zevki bir başka. Hani F M gerçekten bana göre space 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 yapılıp geçilecek bir oyun değil. Umarım bu Bilgileri size doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Yine farklı fikirleri olanlar varsa açıklama kısmında belirtsin. Dediğim gibi ben sadece kendi tecrübelerimi aktarıyorum. İlla ki yanlış bildiğim bir şeyler vardı. Ben bir profesör değilim ya da F M duayeni değilim. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum elimdeki bilgilerle. Şurada yanlışsın, şurada şöyle olabilir dediğiniz yer varsa açıklama kısmına beklerim. Üçüncü bölümde görüşmek